Arkadaşlar merhaba. Bugün size bilgisayar mikrofonu tanıtacağım. Çok komik gelecek ama bunu da tanıtayım dedim. Bir sürü webcam'den sonra tanıtma gereği duydum. Bizim dönemimizde bilgisayar mikrofonları kullanılıyordu. Çünkü nedenini sorarsanız bazı webcam'lerde mikrofon özelliği yoktu. Yani harici bir mikrofon almanız gerekiyordu. Çünkü bizim dönemimizde Messenger vardı. Yani Messenger, Skype yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Messenger popüler olmuştu. I Q vardı, chat programları. O dönemde webcam daha hatta pek yaygın değildi. Yeni yeni piyasaya girmeye başlıyordu. O dönemlerde bu mikrofonları kullanıyorduk biz. Bunun beyazı da var, siyahı da var. Bir ara denk gelirse beyazını da tanıtacağım size. Bundan daha eski, daha basit. Bu biraz daha profesyonel kaçıyor tabii ki. Bu mikrofonumuzun güzel yanı, şurası esniyor bakın. Şöyle gösteriyorum. Nokai marka mikrofonumuz. Şurada da yazıyor. Nokai N M C on sekiz. Şöyle de çevireyim, yanlış anlamayın. Çin üretimi. Bu sonradan çıkan mikrofonlardan. Şöyle. Standart yine jack girişi var. Yani mikrofon girişine takılıyor. Bu arada bilgisayarlardaki mikrofon girişleri, yani yeni bilgisayarlarımızda ses kartlarımızdaki mikrofon girişlerin rengi pembedir. Yeşil ve mavi giriş çıkışlar var. Bunlar bir tanesi speaker çıkışı, diğeri ise out, yani in out girişi yapılabiliyor. Yani bu Realtek ekran, Real pardon, Realtek ses kartından ayar yapılabiliyor. Bunu da size ekstra belirteyim. Ben bilgisayarımda Realtek ses kartlı bir anakart kullanıyorum, Gigabyte'ın. Gerçekten kaliteli, hatta benim ses kartım Realtek'in en iyilerinden biri. sekiz, yedi artı bir sekiz çıkış yapabiliyorum. Yani arkasındaki altı çıkışın tamamını ses çıkışı olarak kullanabiliyorum. Veya giriş yapabiliyorum. Çevirme şansım var. Yani pembe olması veya mavi olması çıkışların bir anlam ifade etmiyor. Bunu da size ekstra bilgi olarak vereyim. Yani gerçekten kreatif ayarında bir ses kartı var benim anakartımda. Realtek'in kullandığı. Mikrofonumuz bu şekilde. Bakın esnek, zaten anlattığım gibi. Pek anlatılacak bir şey yok. Ama güzel bir mikrofon. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz, öneride bulunabilirsiniz. Benim videolarımdan erken haberdar olmak isterseniz yine abone olarak beni takip edebilirsiniz. Farklı ve yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.